Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün mikrofonsuz ve mikrofonlu video çekeceğiz. Arkadaşlar yani böyle video öpmeyi özledim mi? Evet, özledim ya böyle video çekmeyi, yani iki orada dönmeyi özledim. Yani ben eski yerini diyorum. Öyle zombi değil, eski yerinde değil. Benim eski halimi bir gördünüz çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar köpek yok. Köpek yok. Yanyaları yok. Oturun katının köpek yok. Köpek sonra yani biraz var. Onu da yerinde. Neyse arkadaşlar. Sonra bunu bet kere tekledim, bet kere tekledim. Sonra mikrofon taktım arkadaşlar. Hangisi daha güzel böyle bilirsin. Yani prodüksiyon elitmek elitmek böyle. <coughs> Bu yıl en fazla bu kadar prodüksiyon yapabildik arkadaşlar. Ne yapayım? Michael Jordan'ı indiririm. İstiyorsanız indiririm, yaparım ya. Neyse. Bye. bir, iki, üç, dört. Hoppa. altı. on dört, on beş kere tıkladım arkadaşlar. Mikrofonu. Arkadaşlar mikrofon mu yani? K dokuz sahip sahip olmak bir. Arkadaşlar şimdi burada bunu buraya takıyoruz. İki tane mikrofon takıyor. Kutu atılımı. Neyse. Ne yapalım? Takıyoruz. Sonra mikrofon ana. Arkadaşlar bu da mikrofonlu hali. Hangi de daha güzel yorumlara yazın yani. Mikrofonlu mu mikrofon? Şimdi mikrofonlu on beş kere Arkadaşlar sonra mikrofonu on beş kere tıkladık. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.